Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Kupa Ligi bitmeden önce size gerçekten önemli bir detayı e, bildireceğim. Kupa Ligi'nin bitmesine çok kısa bir süre kaldı ve bu kısa sürede de yani şu an kastığımız kupalar belki de bir işimize yaramayacak ama bunu bir şekilde engelleyebiliriz. Nasıl engelleyebiliriz? Ben de bugün ondan bahsedeceğim. Ama onun öncesinde kısa bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu an arkadaşlar ben de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş. on beş kutu arkadaşlar iyiyim. Yani yirmi kademeye kadar biriktirirsem daha çok biriktirir. Hatta bütün Brawl Pass'i bile biriktiririm. Ama karakter çıkması gerekiyor kupa kasmam için. Kaça kadar? Bir de zaten yirmiden sonra beş yüz oluyor. Sizce yirmi iyi mi? Ben yirmi yapmayı düşünüyorum. Neyse şimdi bu önemli değil arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bildiğiniz, e, görmüş olduğunuz gibi iki iki gün on beş saat kalmış. iki gün on beş saat sonra bu Kupa Ligi bitecek. Peki biz bunları nasıl yapacağız? Şimdi bunda olmaz zaten. Bakın arkadaşlar mesela bende Jackie'de düşmeyecek. Neden düşmeyecek? Çünkü en az beş yüz bir kupa ve beş yüz yirmi dört kupa arasında beş yüze düşürüyor. Jackie'de sıkıntı yok. Ama mesela benim Byron, ben Byron Kupa Ligi bittikten sonra Türkiye sıralamasına girmek için oynayacağım. Mesela bakın altı yüz elli üç kupa şu an bende. altı yüz elli ve altı yüz yetmiş dört arası altı yüz kırk dokuza düşürülüyor. Byron'da yalnızca dört kupa. dört kupa düşecek. Fazla düşecek olabilir. Fazla düşecek mesela bu var. beş yüz yirmi beş ile beş yüz kırk dokuz arası beş yüz yirmi dörde düşürülecek. Yani on dört kupa düşürülecek. Ama ben bunu kasarak beş yüz elliye getirdiğimde sadece bir kupa düşeceğim. Yani eğer bu taktiği yaparsanız arkadaşlar, mesela şu an ben on üç bin yüz kupayım. E ben hiç bunu umursamadan yaparsam on iki bin dokuz yüzleri sekiz yüzlere bile düşebilirim. Mesela başka kim var? Piper. Mesela arkadaşlar Piper gördüğünüz gibi beş yüz bir ile beş yüz yirmi dört arası Piper sekiz kupa düşecek bir tek. Hiç sıkıntı değil. Ama mesela gittikçe artıyor. Mesela bin beş yüzü üstünde üç yüz elli. Sizde varsa da öyle düşünün. Eğer arkadaşlar bu taktikle yaparsanız Kupa Ligi size art-, yani çok az bir etki eder. Mesela bundan on iki kupa düşüyor. Böyle yapın arkadaşlar. Gerçekten tavsiyem bu. Böyle yaparsanız sizin için de çok faydalı olur. Emekleriniz boşa gitmez. Ki tahminimi söylüyorum. Önümüzdeki günlerde yıldız puanıyla mega kutunun geleceğini düşünüyorum. Ee, Kupa Ligi bitince de olabilir. Önce de olabilir. Bu taktiği göze alın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.